Turizm kenti olarak Kuşadası'nı nasıl buluyorsunuz? Temizliği, yönetimi, sosyal aktiviteleri sizce yeterli mi?
Kuşadası turizmin başkentiydi. Bodrum'da, Antalya'da, Marmaris'te, Çeşme'de turizm yokken Kuşadası'nda turizm vardı. Ama Kuşadası'nın şanssızlığı gelen böyle hırsızlar var, belediye başkanı. Hırsız, hırsız. Kuşadası hiçbir zaman bu kadar kötü olmadı. Ben C H P'liyim ve bu adam olmasın diye C H P'ye oy vermedim seçimlerde. Anladın mı?
Vallahi yeterli diyelim yani. Pek değildi ama mesela göze görülen temizlik var ama ara yerlerde pek temizlik olmuyor. İtfaiye tarafında oturuyorum ben. Orada bayağı çöpler var. Yani her taraf şey bir bakım olmuyor ama halkın gözünün önünde olan şeyler oluyor.
Yeterli şu anda güzel. Ben beğeniyorum.
Etkinlikleri falan yeterli ama birazcık çevre temizliği gerekiyor. Biraz ama memnunuz yine de biz. Daha çok ara sokaklara girseler, caddeler neydi ara sokaklar. Aynen yolumuz falan çok kötü bizim mesela, o benim oğlan giremiyor oraya. Çok berbat. Alaca Mescit Mahallesi. Ara sokaklara biraz aslında girseler iyi olur.
Eskiye nazaran daha iyi buldum. Daha önce de burada yaşıyordum ben. Şu anda daha fazla aktivite var. Festival daha fazla. Çalıştaylar var. Resim çalıştayları falan var. Onları da takip ettim. Güzel.
Yeterli değil diyelim. Yani inşaat mevsimi geçmesine rağmen daha hala yollarda o çalışmalar var. Onun için.
Şimdi ağzımı bozacağım. Kuşadası eskiden güzeldi. Şimdi diyeceğim yani ne olduğunu söylemeyeceğim. Ayıp olur. Terbiyemi bozmayayım. Zaten bunun yanında terbiyem bozuldu. Ya Kuşadası hep güzel. Tabii bizim zamanımızda hani geçtiğimiz yetmiş yıllar çok güzel yıllardı. Gene turistikti burası. Yani koca bir şehir oldu artık burası. Mesela Bodrum'a, Çeşme'ye, şuna buna göre ucuz bir yer yani oralara göre.
Turizmi bitirdiler yani. Başımızdaki adam bitirdi maalesef. Hükümet bitirdi yani. Allah razı olsun. Yani bu sektörden milyonlarca insan ekmek yiyor ama maalesef bitirdi yani. Gelen yani Türkler neyse pahalı diyor ama yabancılar da Avrupalılar da pahalı diyor her şeye.